Profesör Doktor Naci Görür Kütahya'da hem vatandaşı hem de Kütahya Belediye Başkanı deprem konusunda uyardı. Ünlü deprem bilinci Kütahya yüksek risk altında. Deprem bilimcisi Naci Görür Kütahya'da konuştu. Tüm Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür Kütahya'da çok çarpıcı konuşma yaptı. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Tüm Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür, Kütahyalılar para kazanma, rant hastalığına yakalanmış dedi.
Kütahyalılar da aynı rant hastalığına, para hastalığına yakalanmışlar. Can
Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, duymayan kalmasın, paylaşınız. Tüm Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür, Kütahya'da yaptığı konuşmada, akıllı olan insanlar tarım arazilerine, ovalara kesinlikle bina yapmazlar. Akıllı olan insanlar tarım arazisine, ovalara yapılmış binaları almazlar. Akıllı insanlar Kütahya'nın bulunduğu şimdiki mevcut yerine kurulduğu yere para kazanma uğruna binalar yapmaz. Akıllı olan insanlar zemini sağlam olan yerlere yerleşim yerleri binalar yapar. Kütahya birinci dereceden deprem bölgesi olduğunu, Kütahya'da kesinlikle fay hattının geçtiği mahalleleri bilmemiz gerekiyor. Ona göre zemini sağlam olan yerlere depreme dayanıklı binalar yapılmalı dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, duymayan kalmasın, paylaşınız. Belediye başkanları deprem konusunda muhakkak eğitimden geçmelidir diyen tüm Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür, deprem olmasın diye dua etmeyelim. Çünkü deprem olmasın diye dua edersek dünya depremlerle hayat buluyor. Deprem olmazsa dünya olmaz. yedi, sekiz, dokuz şiddetine dayanıklı binalar yapmalıyız. Akıllı insanlar depreme dayanıklı binalar yapıyor. Başta Japonya olmak üzere birçok ülke depreme dayanıklı binalar yapıyor dedi. Kütahya'da deprem olması halinde yedi, yedi nokta iki ve yedi nokta üç şiddetinde deprem olabileceğini söyleyen Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür, binalarda yapılan güçlendirmenin gelişigüzel yapıldığı için binalarda yapılan güçlendirmenin hiçbir anlamı olmadığını da ifade etti. Deprem bilimcisi Profesör Doktor Naci Görür, Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'ye dikey yapılaşma konusunda uyarıda bulundu. Naci Görür, Kütahya'nın üstünü meclisin parmak kaldırmasıyla söyleyebilirsiniz ama bu şehrin altındaki deprem riski oluşturan dinamikleri bilmelisiniz dedi. Görür, Kütahya'nın deprem riskine dikkat çekerken yapılaşmanın güvenli bir şekilde yapılması gerektiğini belirtti. Türkiye aktif fay hatları üzerinde yer alan bir ülke olarak depremlere karşı her zaman hazırlıklı olmalıdır.
Depremler hem insan hayatı hem de altyapı üzerinde ciddi tahribat yaratabilir. Bu nedenle Profesör Doktor Naci Görür Kütahya'daki konuşmasında bu konuda farkındalık yaratmanın önemini vurguladı. Kütahya depreme açık bir şehir. Kütahya'nın coğrafi konumu itibariyle depreme açık bir bölge olduğunu belirten Naci Görür, burada inşa edilen yapıların doğru planlanması gerektiğini ifade etti. Burada yapacağınız binaların yer altındaki dinamikleri göz önünde bulundurması gerekiyor dedi. Naci Görür, yüksek binaların inşaatında dikkat edilmesi gereken unsurlara da değindi. Kütahya'nın graben alanlarında binalar yapıyorsunuz, bu son derece tehlikeli dedi. Su seviyesinin yüksek olduğu bölgelerde yapılaşmanın deprem anında riskleri arttırabileceğini ifade etti. Türkiye'nin çok yakından tanıdığı deprem uzmanı Naci Görür, Kütahya'da yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Bakın normalde akıllı insanlar, yani tarihi, tarihi dönemde akıl fazla yoktu. Yani ben de olsam aynı şeyi yapardım. Kütahya'nın bugünkü bulunduğu yere yerleşmezlerdi. Yani yerleşime uygunluk denildiği zaman gelip buraya yerleşmezdin. Daha uygun yerler vardı deprem bakımından. Akıllı eski insanlar ovaya inmemişler. Sağlam zemin üzerine belirli nitelikli evler yapıp ova kesimini tahıl ambarı olarak kullanmışlar. Ama paraya tamah edip günün modasına uymakla bu önümüzdeki o alanlar, tarım alanları yok edilip inşaata dönüşmüş. İlle de Kütahya'ya en yakın olan bu zemin iyi değil. Depremde ölmek kader değildir. Depremde ölümlerin büyük bir kısmını bilimsel olarak engellemek mümkündür. on üç virgül altı milyon sene önce kurgulanmıştır. on üç milyon seneden beri bu tektonik, bu hareket devam eder. Depremler de ola gelmektedir. Yani depremler size göre aman bugün deprem oldu, yarın Allah kerim, öbür gün olmaz diye bir şey yok. Düzenli olarak belirli bir kaide kurala göre depremler on üç virgül altı milyon seneden beri oluyor. on üç virgül altı milyon seneden beri olan bu hareket daha milyonlarca sene devam edecektir. Onun için şimdi aklımızı başına to- başımıza toplayıp bilimsel olarak olaya bakmak zorundayız. Bu bir tesadüf değildir. Deprem oldu, yarın olmaz, geçti, bitti diye bir mekanizma değil bu. Depremi yok edemezsin, durduramazsın. Ama depremin zarar vermesini engelleyebilirsin. Bak burada söyleyince aa sahiden onu duymuştuk dersiniz.
Bizde yedi virgül altı, yedi virgül yedi büyüklükte bir deprem elli binden fazla, yüz binlerce insanı öldürüyor. Kendi çoluk çocuğumuzu, kendi ailemizi, kendi insanımızı, o acıyı bir düşünün. Japonya'da ondan daha büyük deprem oluyor. Tayvan'da üç beş kişi tesadüfen ölüyor. Bir tarafta altmış yetmiş bin, yüz bin toprağa gömüyorsun. Bir tarafta üç beş kişi tesadüfen. Bu bizim ayıbımızdır, günahımızdır. Kütahyalılar da aynı rant hastalığına, para hastalığına yakalanmışlar. Can güvenliği, çocuklarının sağlığını, ömrünü falan düşündükleri yok demek ki. Kolay ya düzlük bir alan, yap binayı gitsin. Beş kat yerine on beş kat yap. Kolay. Hiç şey derdin yok. Sakın bakın bunu yapmayın. Ben siyasetçi değilim. Bildiğimi, içimden geldiğimi aynen söylerim. İster hoşlanırsınız, ister hoşlanmazsınız. Biz yer, yer üstünde eğer bu, bu Kütahya'yı süsleyeceksek, buraya beş katlı yapalım, buraya on beş katlı yapalım, buraya kırmızı bina yapalım, buraya yeşil bina yapalım bilmem ne. Kendi kafana göre süsle, belediye başkanlığı, belediye meclisi de parmak kaldırır, tamam kabul, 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 her şey bu yanlış. Bunun anlamı yok. Siz yerin altındaki dinamikleri, özellikleri bilmek ve onu yer üstü niteliklerinizle, ihtiyaçlarınızla harmonize edip yapmak zorundasınız.